Herkese merhaba arkadaşlar. İyi misiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Evler güzel mi? Sizi öpüyorum. Bay bay. Eymen.
Lan niye? Gitti mi? Şurada bir tane.
Eymen.
Çekil. Ne yapıyorsun? Ama bu nasıl? <laughs> Girmedi. Görüşürüz arkadaşlar. Biz 10 dakika sonra. Ben bunu Eren sen buna ne yaptın?
Eymen.
Nasıl sıkıştırdı?
Sen öyle onu iyice sıkıştırıyorsun.
Ay. Onu da geliyor. Ne yapıyorsun? Dur ben onu nasıl çıkaracağım? Bıçağı kaybettim. Ha. Geç çıkarttı. Peki. Ayağımın yok.
Anne. Kafama dikkat et.
Era bu işimize yaramaz. Ben bunu atıyorum.
Bana atma.
Tamam.
Eymen bak şimdi.
Lan nereye atıyorsun? Sen de.
Niye attın? Benim işime yarar. Ha? Niye atıyorsun? Benim işime yarar belki. Belki bana yarar.
Söylesene sen de. Düşüyordum. Bana mı yaptı?
Eymen oradan fare çıkabilir ha.
Fare. Allah.
Bundan da fare çıkmasın.
Fare mi? Fare gelirse şunu atarım.
Bay bay görüşürüz arkadaşlar. Bay bay görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum sizi.